Kozmik Bilim Müdavimleri neredeyiz? Kastamonu, İnebolu, Çamlıca. Kestanelik mevki. İşte gördüğünüz gibi şu an burada kestane ağaçlarımız var. Büyük de 800 yıllık, bu şu anda gördüğünüz 400 yıllık bir kestane. Yine hep bu gördüğünüz kestane ağaçları, fakat ne yapmış? Araya köknarlar girmiş, böyle bir şey var. Evet, bu kestanelik mevki yıllardır inşallah buralarda bir kestane ormanları. Orman Genel Müdürlüğü, Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü ile Fahri kardeşim, meslektaşımla çalışma yaptık. Şöyle de şuraya tutun, işte kestanenin yerini görüyorsunuz. Şöyle yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi bu kestane içinde zaman geçen seneden düşen kestaneler kılıfın içinde. Hatta bir tane de burada görüyorsunuz. Kimse toplamamış. Toplanmamış kestaneler. Bakın burada. İşte bu kestane geliyor, düşüyor. Şöyle atalım. Bir tane daha kestane olsun. Evet. Maranki Kozmik Bilim Ekibi olarak geziyoruz. Samet Bey burada. Evet. Burada önemli şöyle çevreyi gösterelim. Kestaneler ve bu yolumuz böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu anda bir çalışma var. İşte burada gördüğünüz şu Kestane Orman Müdürlüğü belli bir 100 metrede ne kadar kestane ağacı var, onları belirleyerek böyle bir çalışma içinde oldu. Yoğun bir kış geçirdik. Yoğun bir kış geçirdiğimiz için de ağaçlar belli kutru geçtiği zaman içleri çürür. İşte şurada şöyle yakından bir gösterelim. Ağaçların içi çürüdüğü için karada dayanamadıklarından, aslında onun eşi bu gördüğünüz gibi. En azından bir 40 metre yukarıda bu köknarımız var burada. İşte burada çalışmalarımız, şu an şu şeriti gösterelim izleyicilerimize. Birileri konuşur. Evet, burada çalışma yapıldı. İşte kestane ormanları belli bir metrekarede, belli bir alanda. Gördüğünüz gibi şu an buradaki şu kestanemizde alıyor değil mi? Şöyle.
Evet hocam, alıyor.
Evet, yaklaşık 200-250 yıllık kestane. Evet.
İşte burada kestane ağacının yakında tüyleri çıkacak. Bu tüylerden de arılarımız bal yapacak. Onu da size gösterelim. Şu an tepelerinde çıkmış durumda. Burada bilimsel bir çalışma var. İşte bu çalışmada şu an gördüğünüz bu kestane ağacı yaşlandırma yapılmış. Şu şeriti de, bu yargı şerit Orman Genel Müdürlüğü'nün bu bölgede bölge müdürümüz Fahri Bey, mühendis arkadaşlar ve diğerleriyle ortak bir çalışma yapıldı. İşte gördüğünüz ilginç. Şimdi şu köknarlar buradan alınacak. Onun yerine burada gördüğünüz buradaki bu kestane alanları açılmış olacak inşallah. İşte püskül dediğimizde de kestane püskülleri şu anda burada arıların bal aldığı bu gördüğünüz bu kestaneler, çok güzel kokusu var. İşte bu gördüğünüz bu kestane ağaçlarından bunlar düşüyor. Durmak yok. Ahirette sizi kurtaracak bir eseriniz olması lazım. Biz de bu eserleri olmak için işte burada kuş sesleri içinde benim doğduğum çobanlık 7 yaşında burada ineklerimiz, mallarımız vardı. Onları güderdik çocukken 6 yaşımızda. Yaşatmaya çalışıyoruz. Yoksa biz de biliriz büyük şehirlere gidip oralarda binaların içinde ata baba topraklarımıza sahip çıktık. Anadolu'da bir toprağınız olsun, tohumunuzu yetiştirin, suyunuz olsun, bir solarınızı koyun. Bedava yaşamak mümkün. Gidin topraklarınıza sahip çıkın diyorum. İşte arı balının elde edildiği, şimdi 10 gün sonra başlayacak. 20 günde Türkiye'de belki 1000 ton bal elde edeceğimiz kestanelerimizi şöyle gösteriyoruz yukarıya doğru. Evet. Elmas Hoca da gördüğünüz gibi yollardaki ağaçları çevre düzenlemesi yapıyor. Elmas Hoca kolay gelsin. Çevre düzenlemesi. Çetin kış şartlarından dolayı dediğim gibi çamlar işte maalesef yıkıldı. Hemen şu yukarıyı göstereyim. Orası da bizim şöyle beni de alırsan biraz geriden
Tabii ki hocam. Öyle.
şöyle.
Evet. Şu gördüğünüz arkadaki boşlukta bizim mercimek tarlamızdı. Orada boşluğu görüyorsunuz. Şöyle elimin ucuna yakalıyorsun böyle. Evet, Rabia asistanımız Üsküdar'dan bir beraber bugün staj yapıyorlar burada. Samet Bey'in yanında. Evet, sadece tıp okumakla olmuyor. Bu işleri de öğrenmek lazım. İşte burada belki 2 tona yakın mercimek vardı. Bakmadığımız için buralar orman oldu. Ama o zaman bu kestanelikler vardı. Bizim en azından 400-500 kilo 50 sene önce kestane balımız çıkardı. Şimdi maalesef arılarımız öldü. Havada chemtrailler var. İnşallah hepsi düzelecek diye söylemek istiyorum. Evet, hızla gidiyoruz. Evet, bu yolumuzu kesen diken aslında böğürtlen, çok faydalı. Bunun da yine şifasını anlatalım. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmadı. Bu böğürtlen dikeni, bunun kökünü böğürtleni alıp yiyin, için, yıkanın. Kanserin ilacıdır, artı saç dökülmesinin ilacıdır diye söylemek istiyorum. Gelişim bozukluğu olan çocuklara bunu yedirip içiriyoruz. Şimdi bunlar çiçeklenecek. Güneşi gördüğü zaman işte bakın. Şimdi buradan aldığı çiçeği bak şöyle göstereyim. Bak şimdi demin ne dedik? Bak şuradaki çiçeklere şöyle yanaşıyorsun. Evet ya, işte böyle isteyerek yapacağım. İşte bunun da yüzlerce böğürtlen burada hazır bizi bekliyor. Öyle kolay değil, dalanacaksınız, edeceksiniz. Tabiatla iyi geçineceksiniz diye söylemek istiyorum. Evet. Burada hormon çeşitliliği var. Meşelerimiz var. Köknarımız var. Kara ağaçlarımız var. Çoğunluk kestanede. Ve evet Elmas Hoca. Onları boş ver. Gel. Evet. Ayı görmek isteyenler de ayının dışkısını da görerek ayıyı da görmüş olduk.
Çok mu şeysin sen? Dışlık mı? Anam bebekler var. Ama şey yapma. Bunları yapma.
Evet, burası yıllar önce bizim fındık tarlamızdı. Şu alt kısım düzlük. Zaten buranın altı Karaca Mahallesi. Bura kestanelik mevki. Yüzlerce fındıklık vardı ama orman baskını olduğu için tabii göçle beraber kestaneler patlayarak gördüğünüz gibi buradan yerlere kadar düştü. Ve o kestaneler büyüdü, kestane oldu. Evet. Yine bir kestane ağacı burada. Evet, burada yine bizim bir kendi tapulu tarlamız. Çevrede lavadalarımız. Burada çok mantar olur. Hem ayı mantarı hem kanlıca mantarı olarak çok mantar vardır. Hatta şu an böyle girsek içerilere mantar yeni yeni yağmurla beraber
Ağaçların diplerinde değil mi hocam?
görebiliriz ağaçların diplerinde. Evet. Bu gördüğünüzde yine susam. Susam ekerdik. Burada da yine şöyle şu arkada gördüğünüz yeşil alan. Yine tapulu arazimiz, ormandan iki beyle alabildiğimiz yerler. Susam tarlamız, mercimek tarlamız, geçimimizi öyle sağlardık. Fakat bir aile 2'ye, 3'e, 5'e bölündüğü zaman bunlar olmadı. İşte burada buranın kurtuluşunun tek yolu, burada gördüğünüz gibi, şöyle bana bakarsan Rabia, şimdi şu gördüğünüz kestane, yanı kestane, solu kestane ama araya bir tane köknar düşmüş ve büyümüş, baskın olmuş ve kestane ağaçları kurumaya başlamış. Buranın kurtuluşunun tek yolu bir orman endüstrisi teknoloji mühendisi olarak buranın yerlisi kestane. Kestane dışındaki orman envali alınacak. Burası üretime yönelik bir kestane ormanı yapılacak. İnşallah Orman Bölge Müdürlüğü Fahri Sönmezoğlu kardeşimle bu planları yaptık. Yakında insanlığın hizmetine sunacağız. Bizim de ahirette kurtaracak bir eserimiz olacak. Birileri konuşur, birileri hem konuşur hem üretir diye söylemek istiyorum. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Her şeyimiz var. 10 çeşit bal üretiyorum ama insanlığa bir şey bırakmak lazım. Rabbil Alemin soracak, sen neyle geldin buraya? İşte biz bu elimizdeki bu güzellikleri, bu ekolü, bu yolu insanlığa göstereceğiz. İşte yazık bak, bu kestaneler toplanmadığı için şuraya görüyorsunuz bak. Bakın bunlar hep kestane. Bakın düşmüş burada. Toplanmamış. Bakın bunlar hep kestane.
Gördüğünüz gibi yazık, kestanenin kilosu 150 lira. Burada yerlerde işte anca insanlar geliyor, işte piknik yapıyor, pisliğini topunu bırakıyor. Pet şişesini de atıyor. Pet şişesini de atıyor. Bu nankör insan böyle bir hayat yaşıyor diye söylemek istiyorum. Evet, eskiden bu kestane avcıları başka yerlerden geliyorlar. Buraları yurt edinmişler. Böyle yine burada aynı şeyi görüyorsunuz. Arkada 1, 2, 3 tane kestane ama kökler ışığı görmek için yukarıda baskın çıkmış. Çıktığı için de kestaneyi boğmuş. Bunların hepsi temizlenip tekrar üretime geçirilmesi lazım. Evet. Ben bir de şurada en son kestane kılıfları, şöyle çevreyi bir göster. İkinci çalışma alanımız da burası. Gördüğünüz gibi 100 metrekare alanda. Duyuluyor mu sesim Sayın Rabia Hanım?
Duyuluyor hocam.
Sen duyuyorsun tabii.
<laughs> Ama yakındasınız.
Evet. Merhaba Kübra Hanım. İşte gördüğünüz gibi burada ağaçlar işaretlenmiş. Kestaneler ve diğer ağaçlar kesilecekler. Düz olanlar tespit edilmiş. Burada gençleştirme çalışmaları yapılacak. Çalışmaya geçen yıl başlattık. Bu sene devam ediyoruz. Ömrümüzün son noktasına kadar ahireti kazanmak için eserler bırakmaya devam ediyoruz. Efendim Kastamonu İnebolu Çamlıca, Demirci Köyü, Fatih'in toplarının döküldüğü yerler. Buraları görmek çok güzel bir yer. Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet döneminde İstiklal Madalyalı İnebolu'yu hepinize ben görmeyi, gezmeyi tavsiye ediyorum. Sualler var mı? Soranlar ne diyorlar? Takipçilerimiz.
Genel hocam. Düşüncelerini paylaşmışlar.
Evet. İşte yine büyük bir kestane. 600 yıllık. Şöyle önünde duralım. Gördüğünüz gibi belki de 800 yıllık. 600, şu 300 yıl yanında kocaman kardan göçmüş. Çünkü yanındaki köknar gördüğünüz gibi bunu ne yapmış? Gölgelemiş. Kestane hem yaprağıyla hem ağacıyla hem meyvasıyla, bunun yanında da kestane balıyla dünyada 800-1200 promil Bal bölgemizde üretiliyor. Şu an bu balları ürettik. Maranki alışveriş sitelerimizde, İstanbul Topkapı, Üsküdar, Kastamonu ve Isparta şubelerimizde ve online maranki alışverişte gerçek kestane balını sahtelerinden sakının alabilirsiniz. Sadece konuşmak yok. Sizler için gerçek kestane balı üretilmiştir. 1200 promilli ballar Türkiye'de ilk defa bizde mevcuttur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.